Herkese merhabalar. İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün Ankara'dayız. Ankaralı vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın biz aynı gemideyiz. Fedakarlığı sadece devletten beklemek değil, fedakarlığı halkla yapmalı sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V Ankara'da, İlave T V sizleri seviyor. Vatandaş da fedakarlık yapsın dedi. Ne diyor?
E, yapıyoruz. Senelerdir yapıyoruz, senelerdir. Oyumuzu bu partiye veriyoruz. Ona her daim fedakarlık yapıyoruz. O da terbiyesizlik yapıyor.
Neden abi?
E işte ne yapıyor?
Durumlar kötü mü?
Kötü tabii. Elektrik almış gitmiş, doğalgaz almış gitmiş. Ben S S K emeklisiyim. Verdiği altı yüz kayma zam, bir milyar yaptığı zam.
O da elektriğe gitti diyorsun yani zaten.
Elektriğe, suya, doğalgaza gitti.
Etini, sütünü, balını alabiliyor mu abi? Tatiline gidebiliyor mu?
Ne tatili kardeşim, köyümüze zor gidiyoruz ya.
İşte biraz daha fedakarlık yapsın dedi. Vatandaş dedi, her şey devletten beklemesin dedi. Aynı gemideyiz diyor.
Ya doğru.
Haklı mı? Yarın seçim olsa kime oy versin?
He.
AK Parti'ye verir misin?
Vallahi o güne varmayacak bir şey diyemem.
Düşünüyor mu vermeyi?
Ya şimdiye de ona verdik de bilmiyorum.
Bir işe yaramadı mı?
Şimdi işe yarayıp yaramayıp da benim hiçbir işime yaramaz ki. Ben ticaret yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Benim param yok, pulum yok ki.
Zamlar altında ezildim mi?
Ezilmez olur mu insan ya? Memleketime ben zorla gidiyorum, geliyorum.
Emeklinin durumu iyi diyorlar AK Partililer.
İyi diyorsa iyidir.
Senin iyi mi?
He?
Senin?
Allah'a şükür.
Hamdolsun diyor.
He.
Eyvallah. Çok sağ ol abi. Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Biz ne yapalım? Vatandaş olarak ne yapabiliriz?
İşte fedakarlık yapacakmışız.
Y- yapıyoruz zaten.
Dişimizi sıkacağız.
Sıka sıka diş kalmadı ağzımızda.
Gidişat nasıl abi sizce? Ekonomik gidişat, zamlar.
Hiç iyi değil, gidişat iyi değil. Yani zamlar ortada, milletin gelir seviyesi belli. Verdikleri ye- yeni yıl zamlarını zaten vermeden gelmeden gitti.
Elektrikle gitti diyor zaten.
Bir elektrik değil ki, arabaya binemiyoruz bak.
Evet abi.
Arabaya binemiyoruz. Mazot olmuş on beş buçuk. Zor, işimiz zor.
Memnun değilsiniz gidişattan.
Değil. Memnun değiliz.
Geçen seçim kime oy vermiştiniz abi?
Bende kalsın.
Bu dönem seçim olursa aynı partiye oy verir misiniz?
Vermem.
Vermezsiniz.
<clears throat> Vermem.
Bir değişiklik lazım mı? Bir kan değişikliği ülkede.
Gerekiyor sanki.
Öyle bir izlenim var diyorsun.
Ge- gerekiyor. Bir, de, bir değişiklik, bir yeni atılım gerekiyor gibi.
Çok teşekkürler efendim. İyi geceler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kardeşim Cumhurbaşkanı dedi ki fedakarlığı sadece devletten beklememek lazım. Vatandaş da fedakarlık yapmalı dedi. Ne düşünüyorsun?
Ya illa ki yani fedakarlık bir yandan bizim için de daha iyi olur. Yani şunu demek isterim. Yani devletimizden biraz daha yani destek istiyoruz.
Yani her şey çok pahalı. Mesela nasıl söyleyeyim size?
Fiyatlar uçtu mu?
Aynen fiyatlar uçtu abi.
Enflasyon altında vatandaş eziliyor mu?
İlla ki eziliyor.
Fiyatların altında.
Tabii ki eziliyor abi, ezilmez olur mu? Ya şu an yani yani evine ekmek götüremeyenler var çoğu zaman.
Biraz daha fedakarlık yapmanız lazımmış.
Yani abi biraz da devletimiz bize daha çok destek olması lazım.
Devletin mi fedakarlık yapması lazım?
İlla ki abi devletin bize fedakarlık yapması lazım yani. Biz bir genç hiç değiliz hem de.
Gidişattan memnun değil misin?
Yani öncekinden çok çok kötü durumdayız bence.
Daha önceden daha mı iyiydi?
Daha önceden daha iyi. Ya biz genciz hani şu an belki diyorlar hani gençler pek bir şey görmedi etmedi diyorlar ama yani şu ana bakarak her şey kötü gidiyor bence.
Geleceğini görebiliyor musun? Yani ben bir üç yıl sonra şunu yaparım diyebiliyor musun?
Yok abi nerede diyorum hiçbir şey. Ya önceden önceden belki daha çok güzel hayallerimiz vardı, şu an yok mesela.
Plan yapabiliyor mu yani?
Yani yapamıyorsun ki, nasıl yapacaksın? Her şey uçmuş gitmiş.
Evet. Yarın bir seçim olsa kime oyunu versin?
Abi seçim olarak yani iyi bir yani iyi biri çıkarsa ona veririm yani. Şu an aklımda kimse yok.
AK Parti'ye?
Yok abi AK Parti'ye de ben daha önce AK Parti'ye verdim mesela.
Vermem mi diyor?
Şu an vermem yani.
Evet. Yani diğer adayları değerlendiririm diyor.
Ya illaki değerlendiririm.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Ne demek abi, kolay gelsin.
Kardeşim sen ne düşünüyorsun?
Yok onlar.
Cumhurbaşkanı dedi ki fedakarlığı devletten beklememek lazım. Vatandaş da biraz fedakarlık yapması lazım. Aynı gemideyiz dedi.
He. Vallahi fedakarlık biraz devlet yapması lazım bize fedakarlığı. Yani biz bu devirde nasıl fedakarlık yapacağız? Orası sıkıntı.
Cepte zaten para yok, ne fedakarlığı mı diyorsun?
Cepte para yok zaten. Sıkıntı. Ortalığı görüyorsun abi, her yer sıkıntı. Millet işsizlikten kavruluyor. Yani esnafların hali de perişan zaten.
Evet.
Bayağı sıkıntıdayız şu an. Yani hakkımızda hayırlısı olsun abi.
İnşallah yarın bir seçim olsa kime oy versin? Kimi düşünüyor?
Vallahi kime oy veririm? AK Parti'ye vermem de. Birisine veririm yani.
Yani karşısında kim olursa veririm diyor.
Yani veririm abi.
Eyvallah. Çok sağ olasın.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun abi. Hayırlı işler.
Versin bana, ben yaparım.
Yok mu abla?
Ha, olsa ne gezeyim böyle? Girer.
Nasıl durumlar sizce?
Vahim.
Kötü mü?
Kötü.
Vallahi biz yapacağımız kadar yapıyoruz zaten <laughs> dağda.
Fedakarlığı yapıyor bu vatandaş diyor.
Yani
Nasıl abla gidişat sizce?
ortada.
Memnun değil misiniz pek? Zamlar etkiledi mi vatandaşı, emekliyi?
Çok çok.
Geçen seçim kime oy verdiniz abla?
O bende kalsın.
Bu dönem aynı partiye oy vermişsiniz.
Kendi partime veririm.
Kime vermiştiniz? AK Parti mi?
Bana. Yok, o bende kalsın.
Doğru demiş abi. Yani ekonomi konusunda çok iyiyiz. Yani ben kendimce konuşuyorum. Yani bayağı lüks yaşıyoruz abi. Yani başka da bir şey diyecek.
İyi diyorsun gidişat.
Tabii çok iyi abi hem de. Yani her şeyi mesela herkes ondan bekliyor.
Eyvallah.
Olmaz yani.
Aynen.
Bizde de dediği gibi halkın da bir şeyler yapması lazım. Gayet iyi yani ekonomi.
Eyvallah. Çok sağ olasın.
Bayağı beğeniyoruz. Allah razı olsun Tayyip Erdoğan'dan.
Eyvallah.
Selamlar abi.
Çok sağ olasın.
Doğru.
Evet.
Haklı mı?
Evet.
Vatandaş fedakarlık yapıyor mu?
Evet.
Durum nasıl abi sizce?
İyi, Allah'a şükür. Şimdi yok.
Sıkıntı yok diyorsunuz. Yarın bir seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Benim oyum belli zaten.
Kim?
Başbakan, Cumhurbaşkanı.
AK Parti'ye verirsiniz.
Evet. Hadi, hadi iyi günler.
Teşekkürler, sağ olun.
Yani halk e, yaptığı fedakarlığı yapıyor bence. Ters giden bir şey var. E, bunu düzeltmek de iktidarda kim varsa ona düşüyor. Halkın yapacağı başka bir fedakarlık kalmadı. Alım gücü düştü. Alım gücü düşünce insanların e, ne yapacağını şaşırıyor. Dediğim gibi bu işin başında kim varsa, sorumluluk kimdeyse düzeltme de ondadır. Halkın yapacağı bir fedakarlık kalmadı diye düşünüyorum. Çünkü orta sınıf tamamen yok oldu. Bir üst e, tabaka var, bir de tamamen yoksul alt tabaka var.
Alt tabaka.
Bunu nasıl değerlendirirler bilmiyorum. Ama benim hiç e, umudum yok. Giderek kötüleşiyor. Çünkü her şey yakıta bağlı. Yakıt arttıkça nakliye artıyor.
Döviz artıyor.
Döviz, dövizden çok özellikle petrol. Petrolden dolayı fiyatlar giderek yükseliyor. Düşeceğini de pek sanmıyorum. Ee, ciddi bir e, sorumluluk var. Bu sorumluluk kimdeyse sorumluluğunu yerine getirmesi lazım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Fedakarlığı biraz daha halk yapması lazım. Aynı gemideyiz dedi Cumhurbaşkanı. Ne diyorsunuz?
Ya bu konuda e, gerçekten haklı. Her vatandaşın devletten her şeyi beklememesi lazım. Biraz da çaba kendi sarf etmesi lazım. Şöyle bir şey var. Ben hani etrafta görüyorum. Kendi yaşıtlarıma bakıyorum. Ben otuz yaşındayım. Şöyle söyleyeyim. E, arkadaşlar e, ben yurt dışına çıkacağım. Ben bu ülkede yaşayamam falan diyor. Ve bu arkadaşlarım genelde de Atatürk'ü seven, Atatürk'ü e, saygı duyduğu, ben de saygı duyuyorum tabii ki. Atatürkçüyüm diyen arkadaşlar. Ben şunu demek istiyorum. Madem Atatürk'ü her zaman çok seviyoruz ve sevmeliyiz, saygı duymalıyız. Bu ülkede yaşıyorsak bence bu ülkeye arkamızı dönmemeliyiz. Çünkü Atatürk dönmüş mü? Cesaretli adamdı. Hiçbir zaman vazgeçmedi ve bu ülkeyi kurdu. Hiçbir zaman kaçmadı başka ülkeye. Osmanlı zamanında ülke işgal edilmişti. Herkes gitmişti. Herkes ölmüştü.
Toprak parçalanmıştı.
Toprak parçalanmıştı. Ee, ve hiç kimse Atatürk gibi cesaretli bir insan arkasını dönüp gitmedi.
Ama şunu söylemek istiyorum.
Hı.
Mesela üniversite mezunu musun?
Evet. Yok. Lise mezunuyum.
Üniversiteyi bitiriyor. iki üniversite bitiriyor. Üç üniversite bitiriyor.
Evet.
Üç dil biliyor.
Evet. Evet.
İş bulamıyor.
Evet.
Ne yapabilmeli mesela? Diyor ki ben diyor mesela beyin göçü nedir biliyor musun? Beyin göçü nedir?
Ya beyin göçü hakkında bir fikrim yok.
Beyin göçü kendi ülkesinde imkanları bulamayıp başka ülkelere kendi bilgi ve birikimini götürmesidir mesela.
Hı hı. Evet. Evet.
Mesela Türkiye'deki doktorlar son dönemlerde biliyorsunuz özellikle Twitter üzerinden paylaşımlar yapıyor. Türkiye'den gittim, doktor olmuş.
Evet.
İşi var ama yurt dışına gidiyor. Neden gidiyor?
Yani şöyle söyleyeyim, imkanları beğenmiyor olabilir tabii ki. Gitmek isteyebilir. O da onun hayatı tabii ki. Ama ben hiçbir zaman e, bu ülkeye küsüp arkamı dönüp tabii büyük de konuşmamak lazım.
Tabii.
Ama şu anki düşüncem asla arkamı bu ülkeye dönmeyeceğim. Kim gelirse başa gelsin asla dönmeyeceğim. Ben evet, güvenlik görevlisiyim.
Ülkemde kalacağım, orada çalışacağım.
Asgari ücrete yakın, yani biraz üstünde maaş alan bir insanım. Ee, Allah'a şükür e, şu anda aç değilim. Ailemle yaşıyorum ama e, hayat pahalılığı gerçekten çok fazla. E, bununla ilgili bir çözüm bulmaları lazım. Dün şurada bir markete ve gittim. Reklam olmasın.
Bir saniye çocuklar.
Reklam olmasın. E, marketin ismini söylemeyeyim. kırk bir lira bir yumurta olmaz kolisi. Yazık günah bu insanlara da. Yani geçen sene bir yağın fiyatı otuz liraydı.
Canım bir saniye.
Şimdi e, yüz yirmi yüz otuz lira. Yazık günah yani, belki yüz elli lira. E, arkamızı dönmememiz lazım ama bunlara da ses çıkarmamız lazım. Sadece yani radikal düşünmememiz lazım.
Haksızlığa susan dilsiz şeytandır diyor.
Ha, evet. Radikal düşünmememiz lazım. Yok o doğru, yok bu doğru olmayacak. Eleştireceğiz ama saygı çerçevesinde herkes eleştirilebilir. Saygı çerçevesinde bunu yapabiliriz. Birbirimize küfür ederek, birbirimize küfür ederek, birbirimize hakaret ederek asla bir şey, asla bir şey karşılamayız. Ukrayna'nın halini görüyor musunuz bilmiyorum.
Evet.
Her kafadan bir ses çıktı. Elin Rusya'sı geldi, Kırım'ı aldı götürdü. Yarın bu ülke karıştığı zaman kimin kaçacağını hepimiz biliyoruz. Kimlerin kaçacağını da biliyoruz. O yüzden biraz da vatan sevgisi insanın içinde olması lazım. Vatan sevgisi olmadı mı onlar hepsi kaçar. Yani ülke mahvolur, parçalanır, bölünür gider. Irak'ı görüyorsun, hükümet kurulamıyor. Suriye'nin hali ortada, Ukrayna'nın hali ortada. Daha iyisi olsun, her zaman olsun.
Aynen.
Ama
Mesela kefenimizle geldik deyip de bedelli askerlik yapanlar var.
vardır, elbette vardır. Ee, ben yanlışısını doğrusunu tartışmıyorum. Yanlışa yanlış, doğruya doğru denmesi gerekiyor. Hiçbir zaman siyaset yapılırken yok bu ben C H P'yi tutuyorum, ben AK Parti'yi tutuyorum denmemeli. Birisi yanlış yapıyorsa, birisi yanlış yapıyorsa ona herkes e, şey yap.
Ülke menfaatleri önde olacak.
Bu ülkede şunları da gördük. Siyasete girmek istemiyorum pek fazla ama tarafsız konuşmak istiyorum. Şehit ailesinin yakınına senin bacını bilmem ne diyen insanları da gördük.
Şehit kelle diyenleri de gördük.
Evet, böyle şeyleri de gördük.
Evet, P K K'lılara kırmızı halıyla yirmi dokuz Ekim'de karşılayanları da gördük.
Böyle gördük.
Evet.
Ee, ben şöyle söyleyeyim. Ee, bu insanlara e, tarafsız bir şekilde yaklaşılmalı. Herkesin Cumhurbaşkanı olmalı tabii ki. Ben Cumhurbaşkanı'na da saygım var, muhalefet liderlerine saygım var ama keşke böyle biraz şey yapsalar, birlik beraberlik konusunda birbirlerine yardım etseler bence bu ülke daha bir yere gelir. Benim düşüncem bu.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Hem hükümetten hem e, muhalefetten birbirlerine destek konusunda yani çıkar çatışması çok fazla.
Muhalefetten.
Acayip derecede ben buna kızıyorum. Çıkar çatışmasından inşallah kurtulur bu ülke.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.